Kalpler bulanmasın. Kalplere şüphe girmesin. Bu çok önemli bir şey. Bunu geçen Ankara sohbetinde ben biraz değindim. Sohbet eden, efendime söyleyeyim, cemaat kuran, grubu olan, ne bileyim belli vasıflarla bir yerlerde oturan adamların, ben sohbetin başında çok büyük ağırlığı, sorumluluğu var dedik ya. Bu ne ağırlığı, neyin sorumluluğu bu? Şunun sorumluluğu. Çünkü hiç kimse anlattıkları hakikate perde olmak, efendime söyleyeyim, durumunda değil. Yani hiç kimse anlattığı hakikatlere, sahabeye, peygambere perde olamaz. Olmaması gerekiyor. Düşen de vazife ne olması gerekiyor biliyor musun? Şeffaf bir cam olması gerekiyor. O camdan bakan ta ne yapsın? Pencerenin arkasında o hakikatleri görsün. Bak, çok ince bir şeydir, çok önemli bir şeydir. Mühim bir noktadır. Bu çünkü oradaki noktayı çok iyi yakalayın yani. Şimdi bazı insanlar bazı meselelere maalesef perde oluyorlar yani. Adam baktığı vakit o meselede onu görüyor. Onu gördüğü için de anlattığı meseleyi ondan ibaret zannediyor. Sahabeyi ondan ibaret zannediyor. Peygamberi ondan ibaret zannediyor yani. Onlara veya tasavvufa mesela. Tasavvufu o adam zannediyor. Ne yapmış adam? Tasavvufa, hak dostuna, veliye perde olmuş. Herkes perdeyi görüyor. Çünkü perdeyi artık arkasını göstermez. Göstermez. Bizim perdede deyince şu göstermiyor da şu gösteriyor. Ne olması gerekiyor? Mürşidin, anlatanın, hocanın, abinin ne olması gerekiyor? Şeffaf bir cam olması gerekiyor ki bakanlar onu değil, onun siretinde asıl camın arkasını görmesi gerekiyor. Meseleyi görsün diye. Gördün mü? Çok önemli, hassas noktadır. Onun için kafalarda şüphe uyandırmamamız lazım. Değil mi? Şüphe uyandıracak her hareketten, şeytandan, yılandan, şundan kaçar gibi kaçacağız. Yani düstur olarak söylüyorum bunu yani. Bu hizmetteki kardeşlerimiz bunu düstur olarak bilsinler. <coughs> Gerekirse bu düsturu efendime söyleyeyim tabela yapsınlar. Başuçlarını assınlar. Düstur yani. Hiç kimseye kesinlikle şüphe uyandıracak bir davranış içine girmesinler yani. Bir başkası kardeşlerimizin yaptığı işlerden ya bunlar bu işi niye yapıyor dediği düşünebileceği anda hemen izah etsinler. Açık olsunlar. Adam ne yazıyor lokantaya? Mutfağımızı gezebilirsin diyor. Ya gezmene gerek yok ki, en azından temizdir diyorsun yani. Ha, gezmek için de çıkabilir yani. Gezmek için de çıkabilir. Adam bir bakayım mutfaklar temiz mi der. Efendime söyleyeyim. Ha. Şimdi ne iş yaptın? Yani İslamiyet'e hizmet etmeye çalışıyorsan hangi gruptan, cemaatten, tarikattan, ekipten olursan ol bilmem. Bu açıdan çok önemli değil. Ama şu önemli. Yaptığın işi tertemiz yapmak zorundasın. Yaptığın işi ciddi ciddi yapmak zorundasın. Yaptığın işe perde olmamak zorundasın. Şeffaf cam olmak zorundasın. Her vakit yaptığın işin efendime söyleyeyim başında bunu yazacak. İçeriği gezebilirsiniz.
Kalp dünyamı gezebilirsin. Değil mi? Dergahı gezebilirsin. Her türlü hiç sorun yok, öğrenebilirsin. Zaten reşahatta yine bir mesele var. Tasavvuftan konuşmak kimin haddi diyor. O da diyor ki bak levh-i efendim söyleyeyim, kişinin diyor günah defteri açılsa, bak, günah defteri açılsa insanların ondan tiksinmeyeceği efendime söyleyeyim levh-i mahfuza baksa meleklerin ondan utanmayacağı adamın işi diyor yani. Şimdi öyle olunca ya bu işi efendime söyleyeyim bırakacaksın gideceksin. Efendim, ya da daha gayret edeceksin en azından. Yani o hali o şudur yani. Yani ölçü bu da. Sen buna yaklaş yani. Yaklaşabildiğin kadar. Ama iş ciddi, iş çok ciddi bir iştir. Yani ne hizmet yapıyorsan yap ama şeffaf olmak zorundasın. Ama insanlara şüphe vermeyeceksin. Akıllarından lan bu adamlar böyle diyor ama vay kesin şüphe uyandırmıyor. Ha, adam fesattır. O başka, ona istizah edersin. Bir daha izah eder. İki defa izah edersin. Lan bakın her türlü efendim fesatsa ona efendime söyleyeyim yani o kadar şey yapmaya gerek yok. Çok da kendini yormayacaksın. Ama şeffaf olmak, cam olmak önemli. Ankara'da anlattım, burada anlatayım. Çok mühim, çok önemsiyorum bak. Şeffaflıkla alakalı. Peygamber ahlakı soranlara, sünnet soranlara söylüyorum. Diyor ki ben peygamberin sünnetini merak, sünnet işleyeceğim. Sünnet seniyeye uygulayacağım. Unutulan bir sünnet mesela. Ne sünneti var? Tırnak keseceğim, saç keseceğim, sakal keseceğim. Ya bunları çokları biliyor, merak etme. Ben sana unutulan başka bir sünneti peygamberin ahlakından göstereyim bak. Çünkü peygamberin ahlakı sünnet, unutulan tarafı ahlak tarafı zaten. İlginç tarafı. Herkes her meselesini biliyor. Sakalı, saç uzunluğunu herkes biliyor da. Ahlakına efendim söyleyeyim, o önemli. Biz yine yok demeyelim. O bizi aşar yani. Yok demeyiz ama yani genel itibariyle daha az görülüyor yani. Onu söylemişler, yoksa aşağı giremeyiz. Ama şu ahlaka bakar mısın? Şimdi anlatacağım. Kardeşlerimizin bir kısmı ikinci tekrar olsun. Çok önemli. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam itikaftaydı. Ramazan'ın son 10 günü itikaf sünnet. Bunu Ramazan'da konuştuk. Daha da konuşacağız inşallah. Bu Ramazan'dan evvel de konuşmak lazım ki hazırlansın insanlar. İtikaftaydı. Bir akşam Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşlerinden Hazreti Safiye annemiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yemek getirdi. Bak. Mescidin kapısından Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yemeği veriyordu ki mescidin önünden 3-4 kişi geçtiler. Ne dedi biliyor musun Peygamberimiz? Ey muhacir, ey ensar, ey ashab, kimseniz? Karanlık çünkü ortam. Yüzleri görmek mümkün değil. Bu hanımım Safiye'dir dedi ya.
Estağfurullah, haşa ya Resulallah yani. Peygamber mescid-i itikafta hanımlarla görüş. Haşa değil mi? Allah. Sahabe de öyle dedi. Haşa ya Resulallah. Öyle şey düşünür müyüz? Ne dedi biliyor musun bak? Düstur olsun. Sana da bana da düstur. Buna uymazsak biz bu işi yapamayız. Onu söyleyelim. Bu hassasiyeti gösteren peygamberi ahlakı ve hassasiyeti gösteriyor demektir yani. Bunu gösteremiyorsan efendime söyleyeyim kıyıda en azından duracaksın yani. Kıyıda duracaksın. Bu kabiliyet bende yok diyeceksin, kıyıda duracaksın. Bu eşim Safiye'dir dedi diyor onlara. Haşa, estağfurullah ya Resulallah. Hayır hayır öyle demeyin. Şeytan kanın damarlarda gezdiği gibi insanların, siz de dahil kanında gezer buyurdu. Ben bunu olur ki izah etmesem size ne olur? Ya, düşün yani. Peygamber itikafta görüşüyor. Kimle görüştü kim? Hangi kadın? Haşa düşünmez. Ama Resulullah bu inceliği gösterdi. Düşünsün düşünmez. Benim konum o değil. Resulullah Resulullahken bu hassasiyeti, bu inceliği, bu efendime söyleyeyim davranışı gösteriyorsa, bak gördün mü davranış, gördün mü? Hassasiyeti gördün mü? Sen, ben kılı kırk yarmamız lazım. Kılı kırk yarmamız lazım. Bir kardeşimiz buradan giderken bir şüpheyle, vesveseyle gitmemesi lazım. Değil mi? Her türlü, tabii soracak her türlü soruyu. Senin cevabını veremediğin işi niye yapacaksın? Değil mi? Cevabını veremediğin iş olur mu ya? Kara para mı aklıyoruz biz burada ya? <laughs> Subhanallah. Resulullah bu hassasiyeti gösteriyorsa, onun yolundan giden insanlar, gitmeye çalışanlar da bu hassasiyeti göstermeli. Ne kadar acayip bir ahlak değil mi? Bir rivayet de yüzünü açtı diyor. Hanımın. Bu ahlaktır yani. Bu peygamberi ahlaktır. Onun için Kur'an, sünnet delil. İki tane şahit isteriz diyor. İstediler. İnşallah.